Merhaba arkadaşım, bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam 5. Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın metnin anlamı ve yapısı ünitesinin metnin yapısı bölümü üzerinde duracağız. Bildiğimiz gibi bir paragraf birden fazla cümlenin bir araya gelerek oluşturduğu konusu ve ana fikri ortak olan cümleler bütünüdür. Paragrafı oluşturan cümleler belirli bir düzen ve sıralama içinde peş peşe gelir. Her cümle kendinden önceki cümleden bir iz taşırken kendinden sonra gelecek cümleye dair de ipuçları barındırır. Bir parça giriş, gelişme, sonuç bölümü olmak üzere üçe ayrılır. Giriş bölümü genellikle parçada üzerinde durulacak konunun verildiği bölümdür. Açıklamaya uygun ifadeler taşır. Hikaye edici metinlerde serim bölümü olarak adlandırılır. Gelişme bölümü parçada ortaya konan düşünce, bilgi veya olayların açıklandığı bölümdür. Genelde parçanın en uzun kısmıdır. Hikaye edici metinlerde düğüm bölümü olarak adlandırılır. Sonuç bölümü yazının bir sonuca bağlandığı bölümdür. Bu bölümde kısa ve etkili cümleler kullanılır. Ana fikir genelde bu bölümde bulunur. Hikaye edici metinlerde çözüm bölümü olarak adlandırılır. Paragraf tamamlama. Kesin olmamakla birlikte paragrafların ilk ya da son cümlelerinde ana fikir yer alır. Konu genelde paragrafın bütününden çıkar. Bunun dışındaki cümleler ise düşünceyi geliştirmek ve desteklemek için kurulan cümlelerdir. Parçada boş bırakılan kısmı bulmadan önce parçayı dikkatlice okumalı ve cümleler arası geçişleri takip etmeliyiz. Paragrafı tamamlarken konu bütünlüğünü bozmamaya dikkat etmeliyiz. Bu parça aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Anne babaların en çok şikayet ettiği konulardan biri çocuklarına söz geçirememeleridir. Özellikle kitap okuma konusunda çocuklarla ebeveynler arasında çatışma yaşanmaktadır. Bu konuda anne babalar davranışlarını gözden geçirmelidir. Anne babanın kendileri televizyon izlerken çocuklarına kitap oku demeleri etkili olmayacaktır. Doğru olan şudur. Televizyon kapatılacak, anne baba eline kitap alacak, ondan sonra çocuğa kitap oku diyecek. Çünkü kitap okuma alışkanlığı okulda kazanılır. Metinde kitap okuma alışkanlığının okulda kazandırılmasından bahsedilmemiştir. Dolayısıyla cevabımız B olamaz. Gürültüde kitap okumanın zorluğundan yine bahsedilmemiştir metinde. Aileyle vakit geçirmenin eğlenceli olmasından da bahsedilmemiştir. Metinde anne babaların kitap okuma konusunda çocuklarına örnek olmalarından, davranışın sözden daha etkili olmasından bahsedilmiştir. Dolayısıyla çünkü davranışlar sözlerden daha etkilidir şeklinde metni tamamlayabiliriz. Cevabımız A'dır. Paragraf oluşturma. Paragrafı oluşturan cümleler karışık olarak verildiğinde anlamlı bir bütün oluşturmak için olayların oluş sırasına ve konu bütünlüğüne dikkat edilir. Paragraf oluşturulurken öncelikle ilk cümle yani giriş cümlesi doğru belirlenmelidir. Paragraf bir düşünce yazısından alınmışsa anlam bütünlüğüne, olay yazısından alınmışsa olayların oluş sırasına dikkat edilmelidir.
Paragrafın yapısı ile ilgili sorularda numaralanmış ve karışık olarak verilmiş cümlelerle bir paragraf oluşturmamız istenebilir. Paragraftan bir cümle eksiltilerek boş bırakılan yere uygun bir cümle getirmemiz istenebilir. Paragraftaki anlam akışının düzelmesi için hangi cümlelerin yer değiştirmesi gerektiği sorulabilir. Yani öyleyse örnek olarak bundan dolayı şöyle ki demek ki gibi sözlerin bulunduğu cümlelerin paragrafın giriş cümlesi olamayacağını unutmayın. Çünkü paragrafın giriş cümlesi ilk cümlesidir. Bağlantı ifadeleriyle yani bu şekildeki ifadelerle başlayamaz. Kendisinden önce konudan bahsedildiği anlamı çıkarılamaz. Paragraf oluşturma sorularında ilk yapılması gereken şey giriş cümlesini bulmaktır. Sonrasında her bir cümle kendinden önceki ve sonraki cümleye anlamca bağlanacak şekilde devam edilir. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda sıralama nasıl olur? Bu figür denilmiş, dolayısıyla öncesinde bir figürden bahsedilmeli. Bu nedenle bir giriş cümlemiz olamaz. A'yı eledik. Minyatüre önce eskiz yani resmin taslağı yapılarak başlanır. Bu şekilde başlayabilir metnimiz, paragrafımız. Yapılacak olan resmin konusuna göre en önemli figür belirlenir. Resimdeki diğer figürlerse denilmiş. Demek ki öncesinde bazı figürlerden bahsedilmeli. 4 ile de başlayamaz. Burada 2 daha uygun çünkü minyatüre önce eskiz yani resmin taslağı yapılarak başlanır. Yapılacak olan resmin konusuna göre en önemli figür belirlenir. Bu figür yani belirlenen bu figür genellikle kağıdın merkezinde büyük boyutta çizilir. Resimdeki diğer figürlerse cümlesi de birinci cümleden sonra gelmelidir. Bu en önemli olarak belirlenen figürden daha küçük boyutta yapılır. Sıralamamız 2, 3, 1, 4 şeklinde olacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Düşüncenin akışını bozan cümle. Her paragrafta konu ve ana fikrin birbiriyle uyumlu, cümlelerin belirli bir düzende olması gerekir. Eğer bir cümle olması gereken yerde değilse cümlenin yerinin değiştirilmesi, konuya ya da ana fikre aykırı ifadeler varsa bunların tespit edilip cümleden çıkarılması gerekir. Paragrafı ikiye bölme. Her paragrafta tek konu işlenir. Bir paragrafta birden fazla konu varsa paragrafın bölünmesi gerekir. Bu durumda konudaki değişimleri takip ederiz. Konunun yön değiştirdiği veya tümüyle başka bir konuya geçilen yerden paragrafı ikiye ayırabiliriz. Bu parçada anlam bütünlüğünü sağlamak için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirmelidir? Hani çok gür, çok yüksek üzüm asmaları vardır ya, avcılardan kaçan tilkinin biri böyle bir asmaya gizledi kendini, beklemeye başladı. Tehlikeyi atlatınca da kendini gizleyen asmayı yemeye başladı. Bu avcılar da köpeklerinin yanıldığını sanarak çekip gittiler oradan.
Burada 3 ve 4'ü yer değiştirmeliyiz çünkü avcılardan kaçan tilkinin biri böyle bir asmaya gizledi kendini, beklemeye başladı. Bu avcılar da köpeklerinin yanıldığını sanarak çekip gittiler oradan. Tehlikeyi atlatınca da kendini gizleyen asmayı yemeye başladı şeklinde anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Cevabımız D'dir. Bu parça ikiye ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Karga rengi, sesinin çirkinliği ve ekinlere zarar vermesi yüzünden sevilmez. Bu kuşlar aynı zamanda pek çok kültürde uğursuz kabul edilir. Bu kuşlar denilmiş ve kargaya atıfta bulunulmuş. Dolayısıyla 1 ve 2 anlam bütünlüğüne sahip. İstanbul Valiliği 1928 yılı ortalarında kargalara savaş açar. Mücadeleye katılmayanlardan birer lira ceza alacağını ilan eder. Bu yüzden şehirde amansız bir karga avı başlar ama kargaların sayısı azalmaz. Gördüğümüz üzere 3'ten itibaren 1 ve 2'de verilen bilginin dışında İstanbul Valiliği tarafından yapılan bir uygulamadan bahsedilmiş. Dolayısıyla 3. cümleyle birlikte konu değişmektedir. Bu nedenle parçayı ikiye ayırmak istersek ikinci paragraf 3. cümleyle başlar. Cevabımız B'dir. Evet arkadaşım, konumuz burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam 5. Sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan çözebilirsin.